Bilin bakalım bu arabayla bugün ne yapacağız? Bu arabayla ne yapılabilir arkadaşlar en fazla? Drift atılır tabii ki arkadaşlar. Bugün milletin arabalarını kaçırıp milleti deli edeceğiz. Kendimize küfür ettirteceğiz. Küfüre doyacağız arkadaşlar. O zaman kışkırtmamıza başlayabiliriz. Gel bakayım buraya kardeşim. Alayım senin aklını. Çek kenara kardeşim. Çalıyoruz. Dursan oğlum. Baba gel buraya. Şimdi seni yedim. Benden hızlı olamazsın. Gel buraya kardeşim benim. İçimden geçmez herhalde, dur. Dur şimdi seni yedim. Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Lan durdu. Gel buraya gel. Gel buraya. Lan! Lan oğlum. <laughs> Oğlum adam kaçtı. Neyse kardeşim acıdım sana, tamam. Şimdi başka av aramaya gidiyoruz. Asıl mekana geldik arkadaşlar. Şimdi şurada bir Rolls Royce var arkadaşlar. O da altın kromda. Onu alayım bakayım. Aa üstüme bir... Lan! Bu arabayı kullanmaz zor lan. Çok büyük. Sen gel kardeşim benim. Biriniz geleceksiniz. Dur lan, salak mısın oğlum sen? Dur bak, burada satılığa koyulmuş bir araba var. Onu çalayım ben, dur. Lan çekilsenize. Lan çekil. Heh. Gel buraya kardeşim. Aa satal, satılığa koyulmuş arabayı çaldım. <laughs> Hadi kardeşim yoluna bak. Hadi görüşürüz. <laughs> Adamın rızkını aldım. Ananı satayım. Adam arabayı koymuş, ben çaldım arabayı. <laughs> Seni bırakırsam namerdim lan. Lan. Oyundan çıktı adam. Lan boşuna geldik buraya kadar. Gel bari sen. Oğlum ben bu arabanın kamera açılarına tüküreyim he mi? Hoppa. Bu arabayla ne kadar hızlı gelirseniz gelin çarpıyorsunuz arkadaşlar bak. Bir tane geçirin buna. Gördünüz mü? Ben uçtum ama anasını satayım. Baba kimseyi alamayacağım mı ben ya? Bu ne ya? Ha? Gel. Açtım gel. Adamsın oğlum sen, gel. Bin bin bin. Bin lan. Adam kardeşim. Hayatında yaptığın en büyük hatayı yaptın kardeşim. Bir daha seni indirmeyeceğim. Oyundan çıkacaksın lan. Hadi bakayım. Benzin benden kesiliyor ama canı sağ olsun kardeşim. Ladası da güzelmiş ya. Lad, oğlum bu arabanın ismini yorumlara yazar mısınız? Bir türlü aklıma gelmiyor bu arabanın ismi. Oy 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 oy. Oy. Lan. Ne oluyor oğlum? Oğlum kamera açısı aşırı kötü lan. Baba baba baba. Dur biraz seni gezdireyim, drift atayım. Tut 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 tut. Bırakak mı adamı? Adam oturmuş çayını içiyor, çok memnun lan. Aha. E, <laughs> odadan çıktı o da. Lan burada. Ya az önce yok oldu. İndirek şunu dur. Hadi in kardeş. Bu ne lan? Arkadaşlar bu oyunda kaç tane coin sınırı var? Mesela elli milyon sınır var ya oyunda. Kaç coin sınırı var? Ona göre araba satacağım ben de. Arkadaşlar bir de böyle bir arabam var. Takipçim araba, araba attı böyle bir araba. Benim eski kanalın fotoğrafını yapmış. Kapak fotoğrafını yapmış ön tarafa. Çok beğendim ben bunu. Ee, ellerine sağlık arkadaşlar onun. Oğlum bu araba ne zaman geldi lan bana?
Bu nasıl araba oğlum? Aa bu da Mikro Mami'nin arabası arkadaşlar. Bana niye atmıştı lan, unuttum. Ama kerizmalı güzel yeniyor arkadaşlar. Bir araba almayı düşünüyorum. Güzel bulabilirsem inşallah alacağım. yirmi milyonum var. Bunda böyle bir araba var. Mustang miydi bu arabanın ismini unuttum, tam olarak hatırlamıyorum. Beyaz bin altı yüz doksan beş H P'si var arkadaşlar. Jantlarda e, fark ettiyseniz paralı jant. Oğlum sen kimi geçiyorsun lan? Altında Ferrari'si var, beni geçiyor. Hayırdır kardeşim, nereye gitti lan? Adam harbi bizi geçti baba ya. Oğlum nasıl kasma lan? Kendine gel oyun. Bu ikisi de çifte, çifte kumlular. Güzellermiş ha. Düzgün bir araba satan yok mu? Araba satan yok mu diyeyim, daha iyi olur anasını satayım. Ha bak bu, bu güzelmiş ha. Monster falan çizimli. Ya çıktı anasını satayım. Sev olan yok mu yazmış Urfalı anasını. Ne yapacaksın sevgilinle çiğ köfte mi yoğuracaksın kardeşim benim? Adam arabamı aldı götürüyor arkadaşlar. Ben içinde değilim. Hayırlı olsun arkadaşlar araba arkadaşa. Burada kırk dört bin lira birikmiş. Bunu da alak. Oğlum sen ne yapıyorsun, buraya sokulur mu araba lan? Oğlum bu ne, bu arabanın üstü açıp kapanıyor mu? Lan böyle bir özellik var mıydı bu arabada? Arkadaşlar bayağıdır C T bire girmiyoruz. Lan bu nasıl kasma? Arkadaşlar bayağıdır C T bire girmiyoruz dediğim gibi. Gireyim dedim, belki güzel arabalar satıyorlardır. Bir girek pazara. Bu araba da bayağı hızlı ha. Ama sürebilirsem. Allah. Lan. Oğlum çok kasıyor bende bu ya. Burası çok kasıyor. Gideyim şuraya. Oğlum araba satan yok mu lan? Biz araba seçmeye geliyoruz. Araba bile satmıyor millet. Allah, oğlum pazarda adam yok bu sefer. Lan sen ne yapıyorsun lan? Oha oğlum üstümden geçti anasını satayım. Dur bari birileriyle yarışak. Bu ne lan, herkes başka yere gitmiş anasını satayım. Lan o ne? O ne oğlum? Bu ne lan? Ne yaptın oğlum sen bu arabaya? Çok iyi duruyor lan. Takas atayım belki alır salak. Baba arabanın icraatı önemli. Gel gel. Gel yarışak gel. Kabul etmedi. Korkaksın çünkü kardeşim benim. Lan oğlum kasmasana, bu nasıl kasma? Bir polis arabasına ihtiyacım var. Güzel bir video çıkartmayı düşünüyorum ama polis araba yok şu an bende. Yapmaya da üşeniyorum. Sen de gel kardeşim. Nerede ezik varsa toplarım, yarışırım valla. Bu Mami orijinal Mami'ydi. Mami miydi unuttum anasını satayım, bilmiyorum. Bir Cu oluyor bir Mami oluyor ismi anasını. Cevap vermeyeceğim lan. Ne yapıyorsun lan sen burada?
O arabayla drift mi atıyorsun manyak? Bekle sana drift atmayı göstereyim kardeşim. Tut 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 tut. O mami. Mami nerede gözüküyor? Beyaz bir araba gösteriyor onu. Bu mu? Mami. Mami bu arabada yok ki lan Mami'de. Varsa da bakayım. Mami'nin plakası boyu böyle olmaz. Yok bu Mami değil o zaman. Aman git lan. Arkadaşlar düzgün araba satan yok mu diyeceğimize araba satan yok mu diyoruz anasını satayım. O derece kimse adam akıllı araba satmıyor. Şu arabaya baksana. sekiz milyona koymuş. Sen ne yaşıyorsun kardeşim ya? Şu G T R'ı bile sekiz milyona koyamazsın lan. Ne çarpıyorsun kardeşim? Bu arabanın tamponu senin arabadan pahalı lan. Nereye gitti oğlum araba? Ne ara oraya gittin lan sen? Oğlum git lan. Tamam. Bu ne, yarış istiyor. Gel kardeşim gel. Gel. Gel kardeşim benim. Gel senin bir eline vereyim senin gel. Gel aslan parçası. Hileysen ağzına sıçarım bu arada. Ne oluyor lan? Lan oğlum yedi yüz A P'din sen. Yoluna bakayım kardeşim hadi. Git sütünü iç lan. Öyle yapıştırırım kardeşim seni yere. Böyle yandan drift atarak da geçeyim. Oğlum bu arabanın içine ne olmuş böyle? Allah. Oy üç yüz altmış gördünüz mü lan? Pek göremezsiniz de şu camlardan. Ben gördüm arkadaşlar. Bedava reklam da ediyoruz. Red Bull'un reklamını. Hala istiyorsun lan. Yan yan virajda koptu kayışlar. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Eğer bir video konusu aklınızda varsa benim de çekmemi istiyorsanız arkadaşlar, yorumlarda da belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Daha kaç kere arkadaşlar diyeceğim ben de bilmiyorum. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Şu an ben rahatsız oldum çünkü. <laughs> Lan tren gidiyor lan. Oğlum yedim seni, bekle la. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Beğenmediyseniz de dislike de atabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. İyi günler dilerim arkadaşlar. Oğlum benden hızlı olamazsın gerizekalı, gel buraya. Ananı. Oğlum bunu lan. Ne oluyor oğlum? Nereye girdik lan? Ananı satayım, neredeyiz? Hayda lan yol kayboldu. <laughs> Görüşürüz kardeş.